Evet, bugün. Bugün ne var? Bugün biber kavurması var. Patlıcan kavurması var. Böyle bu şekilde. Bunlar kral. Baş kral, baş tacı kral. Şöyle. Patatesimiz. Tamam. Evet. Dünden kalan balık burada. Şimdi sabahları Urfa'da hemen hemen ayrıntısız en zengini de en fakirin de sabah kahvaltısında abu olmazsa olmazdır. Abu. Bunun kızartılmışı, közlenmişi vesairesi. Anladın mı? Yani git fabrikatörün sabah kahvaltısına bak, budur. Balmış, kaymakmış, öbürüymüş, kimse onlara bakmaz. Hepsi buna bakar. Hepsi buna. Bunun her çeşidi. Bunun bir de farklı şeyler var. Böyle tepsiye koyup hafif yağlayıp o şekilde gene fırına verirler. Közlenmişi olsun. Dediğimiz gibi ekmeğimiz yine sandviç ekmek, mis gibi çıtır çıtır çıtır, en kral, en balık, en kavurma budur işte. Bu da öylesine. Hele biber acı oldu mu biber, soğan, ayran. Bundan daha kralı yoktur. Şöyle bunu da ikiye bölersek nasıl olur? Balık dünkü balıktır. Şimdi tadına bakarız. Kesinlikle düne göre biraz daha muhteşem böyle. Bismillah. Biberler köyden geldi bize. Halis malis Urfa biberi. Doğal, katıksız. Ondan sonra <clears throat> hemen soğan ekleyelim. Hemen tadına bakalım. Tuzumuz. Bibere biber atalım mı? Bibere biber de atalım. Sizi mi kıracağım? Bismillah. Şöyle. Gördüğümüz gibi. Canavar, canavar bunlar. Canavar. Canavar. Bismillah.
Süper. Sade, tadı lezzetli, muhteşem. Asla dokunmaz, asla. Ay ay ay. Hayat budur ya. Ne hayat budur. Dediğimiz gibi Allah'ın bütün nimetleri hepsinden dengeli bir şekilde yediğiniz zaman hepsi birer kavurma. Hepsi. Hiçbir tanesini Nusret'e aratmaz. Bu bile aynı şekilde. Hiç. Nusret'e bu arada başarılar. Hakikaten çok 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 tebrik ederim bu adamı. Dehşet bir adam, felaket bir adam. Yani etin profesörü ya. Etin adam eti nasıl bekledi, nasıl dindiriyor, nasıl dinlendiriyor. Yemek kısmı olmadı ama <laughs> öyle görünüyor. Öyle anlaşılıyor.
Ah. Çok şükür yarabbim. Çok çok süper. Dehşet. Ya bu videodan sonra bundan iki ekmek daha yerim. Bu acı biber, bu patlıcan vesaire. Öyle o kadar muhteşem, o kadar lezzetli. Patates de güzel ama ben patatesci değilim. Almanlar patatesci. Dünkü balık. Mis. Bak görüyor musun nasıl suyunu bırakmış. Güzel. Dediğim gibi dünküne göre tadı iki kat artmış bak. Tadı iki kat artmış. Artık bu nedir ne değildir? Bunu tadacağız daha iyi bilir. Çok güzel, çok süper. Çok süper, güzel. Elinize sağlık. Yılın 365 günü kahvaltımızda abu vardır. Abu kral vardır. 365 gün yaz, kış her zaman. Her zaman. Şaşmaz mı? Teşekkür ederim. En basit, en ucuz, en hafif, en muhteşemi. Abu dördü. Patates, biber, patlıcan, soğan, ayran. Tabii domates olsa daha iyi olur. O susuz yetişen domates. Frangi bej dediğimiz. Daha önce de hatırlatmıştım bunu. İyi akşamlar. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.